Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ride Box oynayacağız. Ride Box. Heh. Giriyor. Döndü. Aa, kalkmıyor. Ne oluyor? Şunları şöyle koy. Nereye koysam? Durun bir. Durun arkadaşlar. Oyunuma bir şeyler oldu. Heh. Bin bin bin. Binsene lan. Heh, bindim. Arkadaşlar bindim. O 200 300 400. Oh, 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 U, I, U, O, U, I, U. Çok hızlıyız. Ay, yavaşlamaya başladık. İyiymiş ya. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ana biri bindi. Biri bindi. Oh. Aa. Öldü. Ne oluyor? Hı? Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. En sona gitmemiz lazım. Arkadaşlar olmadı. İsteğim olmadı. İsteğim olmadı. <laughs> Arkadaşlar durun. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Oyunum kastı. Oyunum tamam oldu. Şimdi bir şeye binmemiz lazım. Bin, bin, binsene. Heh, bindim. Arkadaşlar bu arada leaderboard'da ben kaç kere bitirdim? Bakın. 365 kere bitirdim. Benim ismim Batuhan 114.
Adamın ters döndü, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Oh, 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 oh. Ulti baby kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, kapibara. İlerliyoruz, hadi bakalım. En sona gidebileceğiz biz. Haydi bakalım. En sona gidene kadar bırakmayacağım arkadaşlar. Ben bu oyunun bug'ını bulmuştum da size söylemek istemedim. Yoksa siz de hemen yapardınız. Ya da ben de gösteririm, gösteririm. Gösteririm. <coughs> Oyunun bug'ını da görürsünüz. Aa, öldü. Abi ne gidiyorum? Arkadaşlar şanssızlığıma tüküreyim. Bu nasıl bir şanssızlık? Arkadaşlar çok kötü bir şanssızlık yaşadık. Bu şanssızlığın işini ben. Oo. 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 Hu. Uçuyoruz arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar şansıma tüküreyim. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar. Ultimate, ultimate, ultimate. Ha, üçlü gidiyoruz. <laughs> Oo, Hava karartmaya başladı. Oyunu kas. Oyunu oyun kasıyor. Ya arkadaşlar, bu video yani bitmiyor ya. Bu nasıl bir şey? Yani çok kötü. Video bitmiyor. Bu videoyu burada biraz sonlandıralım bence. Hadi görüşürüz.